Ben bir sualle açayım inşallah. Bu üstadımızın vefatına da çok sevinenler olmuş hocam. Ama neticede kader-i ilahi onun ölümünü hayatından daha büyük hizmetlere vesile kılmış. Aynı şey Hoca Efendi'nin vefatında da olur mu?
Şimdi tüm peygamberler vefat ettikleri zaman ümmeti çok ağlamış tabi ama fakat o günün düşmanları da davul zurna ile bayram yapmışlar. Yani bu sadece üstadla alakalı değil. Efendimiz Aleyhisselam'ın vefat edeceği de anlaşılınca yani İran davul zurnalarla o gün bayram yaptı Efendimizin ahirete irtihaliyle o günkü ateşkede İran. Yahudiler öyle yaptı. İnanmamış Bedeviler öyle yaptı. Mekke'de yakınlarda olduğu halde inanmamış o kimseler vardı. Onlar da öyle yaptılar ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatı sahabe-i kiramı işte bildiğimiz misaller içerisinde şaşkına çevirdi. Efendimizin yakında zaten vefat edeceği gibi bir his de uyandı. Onun için sevinenler vardı. Ayetler geldi bu mevzuda. İnneke meyyitün ve innehum meyyitün. Sen öleceksin ya Muhammed. Senin aleyhinde konuşup bayram yapanlar dünyada ebedi mi kalacak? Onlar da ölecekler yani. Ayetin devamında öbür alemde hesaplaşacaksınız tabiri vardır. Ayrıca bir ayette zerhum fi havzihim sümme zerhum fi havzihim yel'abun. Bırak onları kendi havuzları içerisinde oynasın dursunlar yani. O devrin münkirlerine karşı. Özellikle bu ayet Uhud'da Efendimizin dişi kırılınca, yanağına bir şey batınca o Kami'anın, Abdullah İbni Kami'anın Efendimiz'e karşı olan şeyinden sonra Peygamber öldü şayası da çıkınca bu ayet o münasebetle nazil olmuştur. Bırak onları kendi havuzlar içerisinde oynasın dursunlar. Ne enteresandır ki fi havzihim, havdihim Arapçada dat bazen z yani Ramazan, Hıdır, Hızır dediğimiz gibi bugün de havuz medyası var. Fi havdihim de onların havuz medyaları diye de ayeti tercüme etmekte bir tefsir açısından mahsur yoktur. Onlar kendi dalaletleri içerisinde oynasın dursunlar. Tabi Efendimiz Aleyhisselam vefat edince en fazla iman edenlerin sayısı 150 bin kişiydi.
Ama yani 10 sene sonra 3 imparatorluk İslam'ın karşısında dize geldi. Tabi Üstad vefat ettiği zamanda da çok sevinenler oldu. Hatta işte Menderes hükümeti vardı. Buna rağmen işte İçişleri Bakanı onu çöp arabasına koyun götürün tekrar Isparta'ya dedi. Üstad Hazretleri bunları duyunca celallendi. Mektubatta vardır bu. Hem benden sonra çok yaşamayacaksınız. Kahhar bir el ile mahbubunuz olan dünyadan alınıp benim gittiğim yere gönderileceksiniz dedi. Üstad'dan 2 ay küsur gün sonra askeri darbe ile onların hepsi üstadın olduğu yere ekseriyeti veya gittiler. Şimdi üstadın da arkasında o gün kalan cemaati çoktu ama fakat hani Risale okumuş gerçekten bu işi dava edinmişlerin sayısı 100.000 kişi falan yoktur yani o gün üstadın vefat ettiği tarihte. Şimdi Hoca Efendi'ninki biraz daha farklı. Bizim durumumuz çok farklı. Çünkü biz günübirlik toplanmış bir cemaat değiliz. Ve menfaatlerin bir araya getirdiği bir cemaatta değiliz. 50 seneden beri pişe pişe hem Risale hem de hocamın anlattıklarıyla hem de onları yaşaya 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 bir de Hoca Efendi neredeyse 10 seneden beri fiilen karışmıyor. Sadece dua ediyor, yönlendiriyor. Manevi tasarrufuyla ama cemaat bunları da öğrendi, alıştı. Herkes ne yapacağını da biliyor. Onun için bunların bir de bitti bunlar yani. Gerçekten bitti. Ahlaken bitti, siyaseten bitti, iktisaden bitti. Menfaat vuruşması var. Memleketi ne hale getirdiler ya. Doktorlar bile birleşip o küvezdeki çocukları öldürecek doktor. Bu Efendimiz'den önceki cahiliye dönemindeki vahşilerin kızlarını diri diri toprağa gömmesinden daha korkunç bir hadisedir. Bütün herkes çocuklarının esrarkeş olacağından endişe ediyor. Türkiye zivanasından çıktı. Ve bir cümle daha söyleyeceğim. Efendimiz Aleyhisselam Tebük'te münafıkların kim olduğunu bildi ve münafıklar Efendimiz'e karşı mahcup oldular. Bittiler Tebük'te. Onu geniş anlatabiliriz. Ondan sonra Mekke Fethi dönemine geçildi. Ben de bu münafıkların bittiğini görüyorum ve bitecekler hepten de hiç ummadığımız bir anda yıkılıp gidecekler ve ondan sonra şu anda milyonlara bali bir cemaatin öyle Daha sonra rahmet-i ilahiye inşallah sağanak sağanak çok daha güzel, çok daha mükemmel günlerin geleceğine inanıyorum. Böyle hevesle değil sadece dayandığım ayet, hadis, tarihi vakalar ışığında mazide ekilen tohumlar çürümeden çıkarsa zaten çok farklı şeyler olur. Bir toprakta bir sene, iki sene yağmur yağmaz, böyle çorak arazi olur. Tohumlar da ezilir. Ama bir küçük yağmur çiselemeye dursun, hemen zümrüt yeşil ortaya çıkıverir. Öyle günlerin geleceğine inanıyorum. Bunlar da bilemiyorum yani bir şekilde yıkılıp gidecekler. Ölsün gebersinler filan da demek istemem. Cenab-ı Hak kim neye müstahaksa ona göre muamele etsin. Teşekkür ederim tekrar.
Evet, hiç şüphe yok edecektir. Vakti merhunu ne zamansa o zaman işleri bitecek, defterleri dürülecektir.
Biz kendimize bakalım. Aleyküm enfüseküm la yedurrukum men dalle izehtedeytüm. Size nefsinizin muhasebesi gerek. Başkalarının hidayeti, dalaleti sizi alakadar etmez diyor. Biz kendimiz olmaya çalışalım. Az önce aktarmaya çalıştığım uhuvvet kardeşlik meselesi, üstadın kardeşliğe verdiği önem, hocamın ki daha da pratik hayatta biraz daha fazla olarak bunları biliyoruz. Biz kendimize bakalım. Gerisi Cenab-ı Hakk'a arz edilerek hasbunallah ve ni'mel vekil ile Cenab-ı Hakk'a havale edeceğiz.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
1,5 saat oldu.